Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli bakanım, değerli bürokratlar, değerli milletvekilleri, basın mensupları, herkese sevgi ve saygılar. Sayın Vekilim dedi ki Sayın Bakan yaptığını pazarlayamıyor, satamıyor. Piyasa kesat, Sayın Bakan ne yapsın? Piyasada alıcı yok. O nedenle yapılanın pek karşılığı olmuyor. Nedir piyasada alıcı olmaması? Dün öğretmenlik meslek kanununa dair 14 sendikanın iş bırakması. Bakın 14 sendika ve öğretmenlik meslek kanunu görüşülürken Sayın Bakan, orada bulunan bütün bürokratlar, Sayın YÖK Başkanı da var mıydı? İyi hatırlamıyorum ama Gül Cemal'ini bir yerden hatırlıyorum bir etkinliğimizden. Bütün sendikalar karşı çıktılar. Buna rağmen öğretmenlik meslek kanunu geçti. Bakın şimdi öğretmene dair 1. Özel okul öğretmeni, 2. Sözleşmeli öğretmen, 3. Ücretli öğretmen, 4. Normal öğretmen, 5. Uzman öğretmen, 6. Baş öğretmen, 7. KHK'li öğretmen, 8. Atanamayan öğretmen, 9. Barış akademisyeni olup da işten atılmış öğretmen, 10. Cumhurbaşkanı torpilli öğretmen. 10 tane öğretmenlik statüsü var. Fiiliyatta bunların hepsi. Bunları torlayıp toplayıp aslında öğretmen şeklinde formüle edebilme imkanı var. Bunun mesnedi ve dayanağı neydi Sayın Bakanım? 5 Ekim 1966'da UNESCO'nun düzenlemiş olduğu öğretmenin statüsü kanunuydu. Sayın Bakanım, 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü geçti. Öğretmenlere bir şey yok. 24 Kasım Öğretmenler Günü geliyor, yine bir şey yok. 20 Kasım Dünya Çocuk Günü geliyor, buna dair bir plan program var mı? Neden 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde bu yasa bu kadar tartışılırken ve öğretmenler bu kadar demoralizeyken, pandemiden kaynaklı, çalışma koşullardan kaynaklı vesaire, öğretmenlere birer maaş ikramiye planlanması neden yapılmamaktadır? Bunun üzerinde özellikle durmak lazım. Dün mecliste önerge reddedildi. Özel okul öğretmenlerinin sorunları araştırılsına dair verilen önerge reddedildi. Özel okul öğretmenleri 5580 sayılı yasanın 9. maddesinin 2. fıkrasına göre ücretlendirilmeyi istiyorlar. Asgari ücrete göre değil. Aynı şekilde rehabilitasyon merkezlerinde görev yapan öğretmenler de buna göre ücretlendirilmek isteniyorlar. Bu arada rehabilitasyon merkezleri demişken, rehabilitasyon merkezlerinde yardıma, desteğe ihtiyaç duyan bireylere dair ödenen ücretin Asgari ücretin %6'sı olması oranında bütün rehabilitasyon merkezlerinin bir ortak görüşü var Sayın Bakanım. Bu konuda herhangi bir adım atılabilmiş değil şu ana kadar. Tekrar söylüyorum, 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne dair planlı programlı öğretmenlere onore eden bir yaklaşım söz konusu olmalı. Evet, eğitim sistemi, eğitimin kendisi bir bütündür ama şu anda yürürlükte olan eğitim programı Türkiye'de halkların, toplulukların, cinsiyetlerin, inanç gruplarının hiçbir ihtiyacını karşılamamakta. Bir Alevi ve bir Kürt olarak şunu özellikle vurguluyorum. Ana dilde eğitimin olmaması, Aleviliğe dair eğitimin savsaklanması, zorunlu din dersinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına dair zorla uygulanması çok ciddi bir insan hakları ihlalidir. Dünya Çocuk Sözleşmesi'nin, Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin ihlalidir. Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi 45 maddeden oluşmakta, 9 maddesi de yürürlükle alakalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti neden, lütfen cevap istiyoruz, 17, 29 ve 30. maddelere neden çekince koymuştur? Bunun özellikle açıklanması gerekir. Ayrıca özel bir konu vurgulamak istiyorum. Ankara Dikmen'de Huzur Mahallesi 1111. sokakta şu anda Ahmet Yesevi Ortaokulu'nun yanında bir inşaat var. Bu inşaat aylardır devam ediyor. İnşaatın bütün gürültüsü, tozu, toprağı okulun içine giriyor. Okulun tam bitişiğinde okulun arsasının bir kısmını bu inşaat kesip aldı. Bakın açık ve net söylüyorum. Kesip aldı, gürültü, toz, toprak okulun içine giriyor ve bu inşaata kesintisiz devam ediliyor. Buna ilişkin Ankara'daki Milli Eğitim bürokratlarının veya sizin veya bakanlıktaki yetkililerin bilgisi var mı? Bu konuyla ilgileniliyor mu? Ayrıca tekrar şunu vurgulamak istiyorum. İnanç gruplarına, cinsiyetlere teşekkür ediyorum.
Süreniz dolmuştur. Son bir cümle alayım.
İnanç gruplarına, cinsiyetlere, halklara dair ana dilde eğitim, inanca dair eğitim, cinsiyete dair erkek egemen eğitimin ortadan kaldırılması, adil, eşitlikçi, çoğulcu bir eğitimin, dilleri ve inançları esas alan ana dilde eğitim yapan bir eğitimin getirilmesi gerekir. Dünya Çocuk Hakları ve diğer sözleşmelerin gereği de budur. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Tuma Çelik, buyurun lütfen. Süreniz 5 dakikadır.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, değerli bürokratlar. Şimdi yaptığınız sunum